Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bir kalem kutumda ne var videosu çekiyorum. Bu kalem kutumda ne var videosunu size bir anket yapmıştım. Kalem kutumda ne var seçmiştiniz. Ben de bu yüzden bir kalem kutu hazırladım ve sizlere bunu göstereceğim. Şimdi bayağıdır böyle bir video çekmiyordum. Ben de çekmeyi özlemişim. Eee... Ve biraz sonra okula gideceğim. Okula gitmeden video çekiyorum. Çünkü akşamları vaktim olmuyor. O yüzden birazcık hızlı da olmam gerekiyor. Şimdi ilk önce kalemliğimizi size bir göstereyim. E, Kahoko'nun böyle bir kalemliği. Bu arada bu kalemlik küçük gözüküyor ama e, çok fazla kalem oluyor içerisinde. Siz de zaten kalemler içerisinden çıkınca bunu fark edeceksiniz. Önünde küçük bir bölmesi var. İki tane de arka bölmesi var. E, böyle simli detayları var. Parıldıyor. Ve bu şekilde fermuarları siyah, e, tutma yerleri de Kahoku yazıyor. Ve e, bronz mu? Bronzdu galiba bu renginde de. Bronz renkte. Şimdi hemen içerisinde ne var onlara e, bakalım sizinle. Evet arkadaşlar, şimdi ön bölüm, e, bölmesinden başlayalım. Burada bir şey yok. Sadece normal ihtiyaçlar var. E, iki tane uç var. sıfır yedi ve sıfır beş. Umarım gözüküyorlardır kameradan. Bu şekilde. E, ve bir tane de silgi var. Bu silgiyi çok sevdim ben. Daha yeni aldım. Ama kullandım biraz. Tam aşk kuşko silgi, böyle pembiş pembiş. Bu şekilde. Ona koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi hangi kısımdan devam etsek? Ee, bu kısımdan devam edelim. Bakın içerisini görüyorsunuz. Bakayım bir dakika. Görüyor musunuz? Hı. Evet. İçerisinde bu şekilde bir sürü şey var içerisinde. Şimdi hemen sizlere göstereyim. Umarım kamera açısı iyidir ya. Neyse, iyidir herhalde. Ee, şimdi hemen göstermeye başlayayım. İlk olarak Gitto mu nasıl okunduğunu bilmiyorum markasının. Ee, Turbo Color. Bu şekilde iki tane kalem var. Bir tanesi gece mavisi, bir tanesi pembe. Uçlarında gö- bu kalem akma yapıyor bu arada. Akma yapıyor arkadaşlar. Ee, onu bilerek alın bu arada. Kardeşimde de var ama onunkiler akmıyor. Bakayım öbürü de akıyor mu? Mesela öbür ikisinde yok. Yani garip. Ee, sonra Donga Hexa, Hexa mı? Hexa evet. Hexa Slimliner'lar var. Bu kalemler de aşırı derecede güzel. Ve ben bu kalemleri çok seviyorum. Çünkü mesela kitap okuyorsunuz diye düşünün mesela. Şimdi göstereyim. Bu arada ben şu an bu kitabı okuyorum. Bu kitap çok güzel. Ya da şöyle küçük küçük yazılar var, fark ediyorsunuz değil mi? Mesela ben gidip bunu stabiloyla çizmeye kalksam stabilonun ucu daha büyük olduğu için iki satırı da çizecektir büyük bir ihtimalle. Ama böyle ucunu da göstereceğim şimdi. Bir dakika. Bu şekilde ince bir kalem ucuyla çizseniz zaten sadece bir tane satırını çizer. O yüzden bu konuda çok kullanışlı oluyor ve ben bunları okulda da çok fazlasıyla kullanıyorum. Ben okula e, sıra arkadaşımı düşünerek de kalem götürüyorum. Çünkü zaten kalemleri birlikte kullanıyoruz. Ya da sınıfta birinin uçlu kalem vesaire olmuyor. Ben veriyorum. E, <laughs> sınıfın kalemcisi olarak. Sonra yine kullanmayı çok sevdiğim kalemlerden Staedtler'in e, Triplus, Triplus e, Color'ı ve Triplus Fineliner'ı. E, böyle fine tip kalemlerde, yani keçeli kalem uçlu kalemlerde gövdesi renkli, kapağı lacivert oluyor. Fineliner kalemlerde ise gövdesi gri, e, kapağı renkli oluyor. Bunların ikisini böyle ayırt edebilirsiniz. Bunların ucunu göstereyim hemen. Bu şekilde. Bu da bu şekilde. Burada bu kalemin ucu kullandıktan sonra yumuşama yapmıyor. Bunlar da aynı şekilde. E, ben okula böyle hem işte daha uygun fiyatlı kalemler de götürüyorum. Çünkü çalınma ya da kaybolma olasılığı çok fazla oluyor. Bunu birçok kez farklı şeylerde de, kalemlerde de e, bunları yani gördük. Ben yaşadım yani. E, bu kalemler de bu şekilde uygun fiyatlı Mikro'nun kalemleriydi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Fineliner bunlar da. Bunlar da e, tam fiyat performans ürünü. Ben bunları çok seviyorum. En sevdiğim iki rengi de aldım zaten. Sonra bakayım ne göstersem. Evet, bu kalemlere ölüyorum yani. O kadar güzeller ki size anlatamam. Hatta bakın, siyahın mürekkebi bitmek üzere, bu kalemlerden bir daha almayı düşünüyorum. Bunlar bana işbirliğiyle gelmişti. Gerçekten çok memnun kaldım. Güzel kalem bunlar arkadaşlar. Uçları da bu şekilde. Kırmızısı aynı zaten. Bu kalemin şöyle bir hikayesi var sınıfta. Ee, ben genellikle lacivertini ve siyahını okula çok götürüyorum. Ve hocalar falan imza atmak için sınıf defterine kalem istiyorlar. Ben direkt gidip veriyorum. Sonra hocalar da kalemi çok beğeniyor. İşte devamlı hocalar diyor işte e, bu kalem çok güzel falan. Sınıfta da öyle bir espri oluştu artık bu kalemlerde. Kim görse imza kalemi, Beyza'nın kalemi diyor. Ee, sonra şöyle göstereyim şunları. Bunların, bunlardan bir tane daha yok çünkü.
E, Staedtler'in Wiz, bilmiyorum, şu şekilde bir ismi var. Bunlar tükenmez kalem. Bunları da çok seviyorum. Burada elim kesildi, o yüzden yara bandı var birkaç gündür. Bu şekilde bu kalemler, e, kalem de çok güzel. Tükenmez kalem dediğim gibi. Diğer renklerini de çok severek kullanıyorum. En çok morunu kullanıyorum. Sonra Bic'in e, bu tükenmez kalemim var. Bunun ucu on altı milim. Bu kalem de çok güzel bu arada. Böyle top, böyle top gibi bir ucu var. Umarım görebiliyorsunuzdur. Böyle göstereyim. Sonra Faber-Castell'in Textliner otuz sekiz pasteli var. Bu şekilde. Bu kalemlerin Broadliner'ı da var. O da çok güzel. Onu da çok seviyorum. Sonra ee, bu şekilde bir simli kalem var. Üzerine meyveler var. Bu kalem de çok güzel. Bunları başlık atmak çok güzel oluyor. Tam ilkokul kalemim yani. <laughs> Sonra Serix'in Smoothie kalemleri var. Bu kalemleri annem de çok seviyor. Ben de çok seviyorum. Ee, devamlı po hani böyle kalem renklerini çizdiğimiz poster var ya. Ee, onların isimlerini yazarken annem bu kalemi kullanıyoruz biz annemle. O yüzden çok seviyoruz bu kalemi. Ve e, bitmek üzereler. Bundan bir set daha almayı düşünüyoruz. Bu arada benim annem de kalemleri çok seviyor. Yani e, bazen yorumlarda şey geliyor. İşte annen kızmıyor mu kalemlere ya da baban kızmıyor mu tarzı. E, babam bazen böyle diyor, bu kadar kaleme ne gerek var tarzı şeyler söylüyor ama annem de e, sevdiği için babamı ikna edebiliyoruz. E, sonra yine bu aralar favori kalemlerinden olan Uni'nin emotları var. Fine Tip e, Fineliner sıfır dört milim uçları bu şekilde. Bu kalemler çok güzel bu arada. Ben bunları çok aşırı derecede seviyorum. Ee, önerdiğim kalemlerden bunlar da size. Sonra yine işbirliğiyle gelen ve benim ölüp ölüp bittiğim bu kalemler. Şey, markasını bilmiyorum. Highlighter kalemler şey Osi Sto-, Stay, Sto-, Stationery'den gelmişti. Konuşamıyorum bu arada. Hızlı olduğum için okula gideceğim çünkü. Ee, bu şekilde highlighter kalemler. Bir tarafı böyle işaretleme kalemi highlighter. Diğeri ise bu şekilde jumbo uçlu, e, bir silme ucu. Bu şekilde. Bunu yazıyorsunuz. Sonra üzerinden bununla geçtiğinizde siliyor. Bu gerçekten güzel bir kalem. Bunu çok seviyorum. Sonrasında Stabilo Swinkle var. Bunu da zaten biliyorsunuz. E, uçlarını şöyle göstereyim. Bu şekilde. Sonra son olarak bu gözünde e, bu şekilde bir Notebook var. Bu not kağıtlarını da çok seviyorum. Çok kullanışlı oluyorlar. Çünkü yapışkanlar. Yapışkan olmaları da her yere yapışmalarını sağlıyor ve yapışkanlar da aşırı kuvvetli. Bu yüzden bunu da çok seviyorum. Bu şekilde bu gözümden bu kadar şey çıktı arkadaşlar. Yani kalemlik küçük gözüküyor dediğim gibi ama çok fazla şey alıyor. Şimdi arka tarafına geçiyorum. Evet. İki tane ilk Sharpie var. Bu Sharpie'leri ben çok seviyorum. Ee, marker kalem olarak favori kalemlerimden. Bu şekilde. Mesela şar-, e, marker kalemin şöyle bir özelliği var. Bunu ben Sharpie'lerde fark ediyorum bazen. Mesela bir yere yazıyorsunuz ya. E, o yayılarak kendi de zaten boya veriyor. Mesela şöyle göstereyim bunu da. Mesela şöyle yazıyorsunuz, boyuyorsunuz ya. O kendi zaten genişliyor. Mesela boyuyorsunuz. Bu şekilde. Tam belli olmuyor dediğim gibi ama yakından görseniz siz de anlayacaksınız zaten. Kullananlar biliyordur ne demek istediğimi. Bu arada Sharpie'ler arkaya bayağı geçiyor. Neyse. Sonra önde gösterdiğim kalemden bir tane daha var. Bu arkası silme özelliği olan kalemden. O yüzden bir daha göstermiyorum. Sonra yine benim okula çok götürmeyi sevdiğim kalemlerden biri, biri. Pilot'un bu pilot kalemi. Evet. sıfır yedi milim ucu. Bu şekilde mavi renkte. Bunun siyahı da var ama bende yok. Onu da alacağım bugün. Ee, sonra iki tane uçlu kalem. İkisi de sıfır yedi, ay sıfır yedi değil. Çünkü ben yazı yazarken sıfır yedi kullanıyorum ama sıfır beş de kullanmayı çok seviyorum. O yüzden okulda genellikle sıfır beş kullanıyorum. Çünkü yazılar bir tık daha ince duruyor defterde. O yüzden daha hoşuma gidiyor. Ama test çözerken falan sıfır beş birazcık benim için zor oluyor. O yüzden sıfır yedi kullanıyorum. Bu şekilde birisi Tombow Monograph. Birisi de Tombow, ee, bilmiyorum. Bunun ismi yok. Bu şekilde göstereyim. Belki vardır. Ben görmüyorumdur. Bu kalem de çok güzel bu arada. Sonra Pelikan'ın ee, text markerları. Bunlar da çok güzel bu arada. Bu rengini çok seviyorum. <laughs> Bu rengini çok seviyorum. Sonrasında iki tane Stabilo Boss favori kalemlerim gerçekten. Bunları da ucunu biliyorsunuz zaten. Bu şekilde göstereyim. Bunları çok seviyorum dediğim gibi.
Ve son olarak da bu aralar yine favori kalemlerinden olan Maped'in bu kalemleri. Bir tanesi geçen videolarımda gösterdiğim simli setin mavisi. Bu benim favori oldu. Favori kalemim oldu o sette. Bir de Maped'in Neo serisinden sarı. Çok seviyorum bunu da. Öyle her fosforlu kalemdeki sarı tonlarını ben çok sevmiyorum. Bazısı çok cırtlak oluyor. Bazısı çok sönük oluyor. Yazdığınız yerde gözükmüyor. Bazısı yazıyorsunuz direkt dikkati o topluyor. Öyle değil de tam böyle tonunda bir sarı. O yüzden bunu çok seviyorum. Evet. Arka gözümüz de bitti. Ee, kalemliğin, şu küçücük kalemliğin içerisinden tam tamına bu kadar kalem çıktı. Hatta şimdi ben bu kalemleri sayıp geleyim bakalım kaç tane kalem koymuş. Bu arada siz de yorumlarınızı bu şekilde göstereyim. Evet. Yorum, e, fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi ben sayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, tamı tamına otuz tane kalem koymuşum içerisine. Tabi bu stabilolar falan bu kalemlere göre bir tık daha kalın. Bunları iki kalem ince iki kalem olarak sayarsanız işte otuz kırk falan ediyor yani. Ee, dediğim gibi çok fazla kalem oluyor. Bu favori kalemliklerimden biri. Ve buraya koyduğum kalemlerin hepsini de çok çok seviyorum. Size de zaten hepsini teker teker gösterdim. Açıklamalar kısmına bu kalemlerin hepsini ve kalemlik linkini de ekleyeceğim. Oradan bu kalemlere ve bu tür kalemliklere ulaşabilirsiniz. Böyle videoları çok seviyorsunuz. O yüzden ben de bu serinin part ikisini, part üçünü o şekilde devam etmeyi düşünüyorum. Aralıklarla bu tür videoları çekeceğim. Ee, videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Ee, diğer videolarımı izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hala kanalıma abone değilseniz abone de olabilirseniz çok mutlu edersiniz beni. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.